Kimse bunun olacağını tahmin etmemişti. Ne Elon Musk, ne Wall Street, ne de trilyon dolarlık elektrikli araç endüstrisi ama Toyota'nın gizli Ar-Ge laboratuvarlarının derinliklerinde bir yerlerde aniden oldu. Sızdırmaması gereken bir şey. Elektrikli araç hakimiyetinin temellerini bir gecede yerle bir edebilecek bir şey. Basın toplantısı yok. Gösterişli bir tanıtım yok. Sadece Japonya'nın Aichi kentinde kapalı kapılar ardında sessiz bir gösteri. Tek bir prototip. Akü yok, benzin yok, hidrojen tankı yok. Sadece su. Ve kırk sekiz saat içinde şok dalgası çoktan başlamıştı. Elektrikli araç hisse senedi değeri on yedi milyar dolardı. Gitti. Tesla sendeledi. Rivian düştü. Panasonic kırmızıya döndü. Çünkü Toyota C E O'sunun iddiaya göre tanıttığı şey sadece yeni bir motor değil. Elektrik devriminin üzerine inşa edildiği her şeye doğrudan bir tehdit. Yağmur suyu, musluk suyu, hatta deniz suyu. Araba hidrojen depolamıyor. Sürüş sırasında hidrojen üretiyor. Nadir toprak elementleri yok. Süperşarj yok. Lityum yok. Sadece her kuralı yeniden yazan istikrarlı bir kimyasal reaksiyon. Odadaki kaynaklar o anı gerçeküstü olarak nitelendirdi. Bir yönetici şaşkınlıkla sessiz kaldı. Bir diğeri ise onlarca yıllık protokolü bozup altı dakika boyunca alkışladı ve Japonya'nın meşhur metanetli yönetim kurulları için bu heyecan değil, bu sismik bir olay. Çünkü eğer bu teknoloji gerçekse ve ilk sızıntılar da bunu gösteriyorsa gelecek pillere ait değil, suya ait. Bu yüzden bu gömülmeden, lobiciler onu kapatmak için çabalamadan önce beğen butonuna basın, abone olun ve bizi takip etmeye devam edin. Çünkü birazdan duyacağınız şey elektrikli otomobiller için sonun başlangıcı olabilir. Hidrojen hakkında bildiğiniz her şeyi unutun. Bu Mirai iki değil. O araç yakıt hücreleri ayrı bir tank ve karmaşık bir basınçlandırma sistemi kullanıyordu. Evet, temizdi ama pahalıydı ve altyapıyla sınırlıydı. Bu yeni motor o değil, bu yanma. Toyota iki bin santigrat derecenin üzerindeki sıcaklıklara dayanabilen modifiye edilmiş bir hazne kullanarak hidrojeni doğrudan içten yanmalı bir motorun içinde yakmanın yolunu buldu. Sonuç sadece tek bir yan ürün buhar üreten gürül gürül yüksek performanslı bir motor. Ama asıl önemli nokta şu, motor hidrojeni depolamıyor, üretiyor. Araç tescilli bir nanokatalizör ve piezoelektrik ayırma sistemi kullanarak su moleküllerinden gerçek zamanlı olarak hidrojen atomları çıkarıyor. Evet, sürüş sırasında su dolduruyorsunuz ve araç ihtiyaç anında H iki O'yu ayrıştırıyor, hidrojeni yakıyor ve sadece sis üretiyor. Ne kadar su tüketiyor? yüz kilometrede yaklaşık beş litre. Akü yangını yok, şebeke aşırı yüklenmesi yok, nadir toprak metalleri yok, sadece su. Ve evet, Toyota buna tuzlu suyun da dahil olduğunu söylüyor. Ultra saf laboratuvar sıvısına gerek yok. Teorik olarak bir yağmur fıçısından veya nehirden doldurabilirsiniz. Peki neden şimdiye kadar bunu duymadık? Çünkü bu motor yeni değil. Aslında Toyota on yedi yıl önce Project H iki X adlı çok gizli bir program kapsamında üretimine başladı.
Fikir iki bin sekiz yılında dünyanın lityum iyon pillere odaklandığı sırada ortaya çıktı. Toyota Prius ile hibrit araçlarda zaten liderdi ancak başkalarının gözden kaçırdığı bir şeyi fark ettiler. Pil teknolojisinin yaklaşan sınırlamaları. Bu yüzden madenciliğe, şarja veya kobalt tedarik zincirlerine dayanmayan yanmalı bir alternatif üzerinde sessizce çalışmaya başladılar. iki bin on iki yılına gelindiğinde Project H iki X'in çalışan prototipleri vardı ancak aniden ortadan kayboldu. Basın açıklaması yok, cenaze töreni yok, sızıntı yok, sadece sessizlik. İçeriden gelenler onu öldürenin teknik bir arıza olmadığını, baskı olduğunu iddia ediyor. Petrol şirketlerinden, lityum lobicilerinden ve hatta kendi hibrit ortaklarından elektrikli araç girişimleri ivme kazanıyordu ve bir su motoru mevcut birçok çıkarı tehdit edebilirdi. Bu yüzden Toyota bu fikri rafa kaldırdı. Mühendisler yeniden görevlendirildi ve birçoğu politik açıdan daha makul olan Mirai projesine atandı. Hidrojen yakıt hücreleri daha güvenli, daha yönetilebilir düzenlenmesi ve kontrol edilmesi daha kolay görülüyordu. Ancak dünya değişti. iki bin yirmi dört yılına gelindiğinde manşetler elektrikli araç batarya yangınlarıyla doluydu. Elektrik şebekeleri şarj talebi altında ezildi. Lityum madenciliği skandalları Afrika ve Güney Amerika'da patlak verdi. Ve aniden Toyota'nın yönetim kurulu on yıldır görmedikleri bir şey gördü, bir fırsat. H iki X projesi iki bin yirmi beşin başlarında yeniden canlandırıldı. Ve bu sefer sıfırdan başlamadılar. Prototipleri çıkardılar. Aichi eyaletinde sıcaklık kontrollü bir kasada kilitli üç araç. Modern bileşenlerle güncellenen yeni test platformu beş ay içinde yola çıktı. Ve ortaya koyduğu performans onu üreten mühendisleri bile şok etti. Araç dört virgül üç saniyede sıfırdan yüz kilometre saat hıza ulaşıyor. Bu da bir Prius Prime'dan daha hızlı ve birçok elektrikli araçla aynı seviyede. Azami hızı saatte yüz seksen kilometre ve yokuş yukarı tırmanışlarda tork kaybı yaşamıyor. Menzil mi tek bir elli litrelik suyla yedi yüz altmış kilometre gibi dudak uçuklatan bir menzil. Peki ya yakıt ikmali? iki milyon dolarlık bir hidrojen istasyonu yok, elektrikli şarj cihazı yok, sadece bir bahçe hortumu. Hortumu araç içi bağlantı noktasına bağlıyorsunuz, bir düğmeye basıyorsunuz ve üç dakikadan kısa sürede depo doluyor. Elektrikli araçların aksine şarj için saatlerce beklemenize gerek yok. Menzil kaygısı yok. Zamanla pil ömründe azalma da olmuyor. Daha da şaşırtıcı olanı bakımının benzinli motorlara göre daha basit olması. Toyota mühendisleri aşınma ve yıpranma oranlarının benzer içten yanmalı motorlara göre yüzde kırk iki daha düşük olduğunu iddia ediyor. Neden mi? Çünkü egzoz gazı olarak sadece su buharı kullanılıyor. Karbon birikimi yok, is yok ve dahili bileşenlerde önemli ölçüde daha az ısı stresi var. iki binli yıllarda gömülü bir bilim projesi olarak başlayan bu durum, elektrikli araç endüstrisinin karşı karşıya kaldığı en büyük varoluşsal tehdit olabilir. Ve bundan sonra yaşanacaklar dünyadaki her otomobil üreticisine, her madenciye ve her yeni batarya girişimine şok dalgaları gönderebilir. Çünkü seri üretime geçtiği anda her şey değişir.
Ve şu an itibarıyla Toyota üretime hazır birçok varyant üzerinde şirket içi testlere başladı. Toyota'nın elektrikli araç dünyasına yaydığı sarsıntıya kimse, Tesla bile hazırlıklı değildi. Çünkü eğer bu motorda olanlar gerçekse bir trilyon doları aşan bir endüstrinin can damarı olan tüm elektrikli araç tedarik zinciri sessiz ve görünmez bir tsunamiye maruz kaldı. Tesla'nın Giga Nevada'sının içinde ise panik sessizce başladı. Bir zamanlar sürdürülebilir ulaşımın özü olarak görülen pil modülleri aniden modası geçmiş hale geldi. Lityum mu? Artık ihtiyaç yok. Kobalt ve nikel mi? İlgisiz. Kansas'taki dört milyar dolarlık Panasonic pil fabrikası mı çaresiz sermayenin saatli bombası? Lucid Rivian ve hatta G M gibi köklü devlerin yöneticilerinin prototip sızıntısından yirmi dört saatten kısa bir süre sonra kapalı kapılar ardında yapılan toplantılara çağrıldığı bildirildi. Her toplantı odasında fısıltılar aynıydı. Eğer bu su motoru gerçekse işimiz bitti demektir. Sadece malzemeler değil, altyapı da önemliydi. A B D genelindeki binlerce şarj istasyonu ve tüm süper şarj ağı gereksiz hale geldi. Geleceklerini ölü lityum pillere bağlayan geri dönüşüm girişimleri zaten personel azaltımına gidiyordu. Duvardaki yazıyı gördüler. Kullanmadığınız şeyi geri dönüştürmezsiniz. Ve sektör teknolojik depremi anlamaya başladığı anda rakamlar da gelmeye başladı. Bu nadir toprak elementleri ve platin kaplı yakıt hücreleri gerektiren bir bilim kurgu prototipi değildi. Motorun toplam maliyeti bin üç yüz yirmi dolar. Standart bir elektrikli araç aktarma organının üçte birinden daha az maliyetli. Dahili akü grubu yok. Yüksek voltajlı invertör yok. Sadece küçük bir su tankı, bir hidrojen ayırıcı, bir piezoelektrik dönüştürücü ve bir beslenme çantası büyüklüğünde bir süper kapasitör. İşletme maliyeti mi mil başına sıfır virgül sekiz dolar gibi dudak uçuklatan bir rakam. Bu bir yazım hatası değil. Bunu çoğu elektrikli aracın kilometre başına sıfır virgül üç dolar gibi benzinden çok daha ucuz olmasıyla karşılaştırın. Ekonomi de nükleer bir hal aldı. Tam araç üretimi ve enerji kaynakları hesaba katıldığında bile bu suyla çalışan aracın ömür boyu emisyonları üretim de dahil olmak üzere en çevreci Tesla'dan yüzde yetmiş sekiz daha düşüktü. Ve sonra asıl mesele geldi. Kâr zarar noktası. bir virgül dört yıl. Ortalama bir kullanıcının yakıt tasarrufuyla tüm primi bu kadar hızlı geri kazanması demektir. Ondan sonra neredeyse ücretsiz ulaşım. Süresiz. Peki bu şeyin içinde ne tür bir sihir saklıydı? Özünde mühendislerin bir zamanlar imkansız dediği bir şey var. Piezoelektrik bir ultrasonik cihaz. Yüksek frekanslı mekanik titreşimler kullanarak su moleküllerini anında hidrojen ve oksijene ayırır, depolanmaz, sıkıştırılmaz veya patlamaz. Hidrojen küçük bir yanma odasını beslerken oksijen dışarı atılır veya tekrar emilir. Enerji bir lityum iyon paketi tarafından değil, akımı dengeleyen ve aracın kendi kinetik hareketiyle şarj olan yoğun bir süper kapasitör dizisi tarafından tamponlanır.
Soğuk çalıştırma mı? Eksi yirmi iki santigrat derecede çalıştığı doğrulandı, yani kışında çalışıyor. Emisyonlar laboratuvar onaylı eser miktarda oksijen ve su damlacıkları. Hepsi bu. NOx yok, C O iki yok, duman yok. Soğuk bir sabahta egzozdan çıkan buhar bir şeylerin çalıştığının tek göstergesidir. Ve belki de en önemlisi hidrojen tankı yok, sıkıştırma yok, yangın riski de yok. Motor su ve hava ile çalışan taşınabilir bir enerji santrali gibi sürüş sırasında ihtiyaç duyduğu enerjiyi üretiyor. Öyleyse dünya neden sevinmiyor? Çünkü bazı çok güçlü insanlar öfkeli. Sızıntıdan sonraki kırk sekiz saat içinde Avrupa Birliği düzenleyicilerinin tüm sentetik yakıt ve alternatif hidrojen standartlarını gözden geçirmek için bir iç yönerge yayınladığı bildirildi. Çeviri itibarsızlaştırmanın bir yolunu bulun. Sondaj boru hattı veya rafineri içermeyen bir yakıt kaynağıyla şaşkına dönen Teksas'taki petrol lobicileri, acil durum yakıt vergisi korumaları için özel olarak lobi faaliyetlerine başlarken duyuruyu bir halkla ilişkiler gösterisi olarak nitelendirdiler. Bir A B D senatörünün tarım dışı araç tüketimi için su kullanım vergisi öneren bir yasa tasarısı hazırladığı iddia edildi. Su vergisi, uydurma bir şey değil. Çin'de otomotiv Ar-Ge bölümleri üniversite ortaklıklarından arşivlenmiş Mirai belgelerini toplamaya başladı. Tersine mühendislik çoktan başladı. Japonya Ekonomi Bakanlığı'nın fikri, mülkiyet hırsızlığının artık kaçınılmaz olduğu konusunda uyarıldığı bildirildi. Haberin yayılmasıyla birlikte Tesla Cybertruck aktarma organlarındaki tüm yükseltmeleri askıya alarak şok edici bir hamle yaptı. Resmi bir gerekçe belirtilmedi ancak içeriden kaynaklar Musk'ın yeni bir elektrikli inovasyon turuna başlamadan önce su motorunu bizzat anlamak istemesinden kaynaklandığını iddia ediyor. Çünkü bunun yüzde altmışı bile gerçek olsa her şeyi değiştirir. Toyota sadece elektrikli araç pazarını tehdit etmiyor. Enerji ekonomisinin jeopolitik temellerini tehdit ediyor. Lityum yok, nadir toprak elementleri yok, şebeke bağımlılığı yok, sadece su var. Bu tek kelime tüm sektörlerde, kıtalarda ve ideolojilerde paniğe yol açmaya yeter. Çünkü su kontrol edilemiyor, özelleştirilemez. Kırılarak elde edilemez ve teknoloji onu geleceğin yakıt kaynağı haline getirdiğinde sadece enerjiyi bozmakla kalmazsınız. Medeniyeti de yeniden yazarsınız. Peki ya asıl savaş işte daha yeni başlıyor. İlk kayıp para. Finansal deprem Silikon Vadisi'nde durmadı. Toyota'nın sırrının açığa çıkmasından sadece birkaç saat sonra petrol piyasaları değer kaybetti. Petrol hakimiyetinin gözbebeği Suudi Aramco tek bir işlem gününde piyasa değerinden kırk bir milyar dolar gibi şaşırtıcı bir kayıp yaşadı. Bu bir düşüş değil, bu bir kırılma. Dünya genelinde Norveç'in trilyon dolarlık egemen varlık fonu agresif lityum madenciliği yatırımlarına ara verdi. Yıllardır geleceğin E V's olacağına inanıyorlardı. Bir gecede kristal küreleri çatladı. Medya daha hikayeyi anlatamadan lityum girişimlerinin hisselerini satmaya başladılar.
Bu arada Hindistan sessizce ama bilinçli bir şekilde iki bin yirmi altı yılına kadar bir su motoru üretim merkezi olma isteğini dile getirmeye başladı. Sızdırılan toplantı tutanakları üst düzey yetkililerin Toyota'nın Asya Pasifik bölümüyle sızıntıdan sadece kırk sekiz saat sonra bir araya gelerek kırsal yakıt ikmal altyapısı ve Himalayalardaki askeri adaptasyon konularını ele aldıklarını gösteriyor. Uzun süredir enflasyondan etkilenen Japon yeni yeniden yükselişe geçti. Toyota hisseleri şirketin modern tarihindeki en büyük tek günlük kazancını kaydederek tek bir işlem seansında yüzde on sekiz virgül dört değer kazandı. Ve hiçbir analistin tahmin etmediği bir gelişmeyle Rusya tartışmaya dahil oldu. Kremlin yetkililerinin motorun tanklarda, lojistik kamyonlarında ve hatta denizaltı insansız hava aracı prototiplerinde kullanılmak üzere uyarlanması için hızlandırılmış bir programa onay verdiği iddia edildi. Ancak dünya durumu kavramaya çalışırken daha fazla sır sızdırıldı ve bu sefer Toyota'dan değildi. Haziran ayı başlarında işten çıkarılan bir taşeron ekibinin parçası olduğu söylenen isimsiz mühendisler piezo katalitik hidrojen ayırıcısının sahte şemalarını bir ihbarcı forumunda yayınladı. Belgeler birkaç saat içinde dört milyondan fazla kez indirildi. Japonya Patent Ofisi teknolojinin iki bin yirmi üçte kısa bir süreliğine tescil edildiğini ve ardından gizemli bir şekilde geri çekildiğini doğruladı. Toyota'nın şimdiye kadar sessizliğe zorlandığına dair şüpheler giderek arttı. Nagoya ve Tsukuba'daki araştırma bölümlerinden gelen iç yazışmalar daha da cüretkar bir gerçeği ortaya çıkardı. Toyota üç kıtada sahte şirketler altında on test filosu konuşlandırmıştı. Prototiplerden biri Kenya kırsalında çamurlu yollarda aşırı sıcakta ve yükseklik değişimlerinde saha testlerine tabi tutuldu. Sonuç sıfır performans düşüşü. Hatta yeni laboratuvar raporları tüneller veya yeraltı garajları gibi kapalı ortamlarda bile motorun emisyonlarının toksik olmadığını doğruladı. Sadece su buharı ve eser miktarda oksijen, karbondioksit yok, azot oksit yok, is yok, hatta hidrojen kalıntısı bile yok. O kadar temizdi ki teknik olarak egzozu soluyabiliyordunuz. Ancak her şey mükemmel değil ve artık sistemde kırmızı bayraklar dalgalanmaya başlıyor. Su evet, su yeni petrol olabilir. Kaliforniya veya Sahra Altı Afrika'nın bazı bölgeleri gibi kuraklıkla zaten mücadele eden bölgelerde uzmanlar yerel yakıt talebinin belediye arzını aşabileceği konusunda uyarıyor. Arabalarına kimin yakıt ve kimin suyuyla yakıt sağlayacağı konusunda jeopolitik gerginliklerin ortaya çıkabileceği keşfedilmemiş bir bölgeye giriyoruz. Hepsi bu kadar değil. Motorun çekirdek sistemi korozyona dayanıklı alaşımlar gerektiriyor ve bu da ilk üretim maliyetlerini tahmini yüzde on beş arttırıyor. Kullanılan bazı metaller nadir olmasa da niş nitelikte ve küresel tedarik zinciri henüz hazır değil. Sigorta acentelerinin şaşkın olduğu bildiriliyor.
Bir kaynak sigortacıların motoru, elektrikli araç buz veya hatta hidrojen yakıt hücresi sınıflarına ayıramadığını iddia ediyor. Bu düzenleyici bir kimsenin alanı değil. Belediye yönetimleri şebekelerine baskı yapmamak için kamuya açık akaryakıt istasyonlarının günlük su kullanımına sınır bile getirebilir. Ve eğer bu gerçekleşirse elektrikli araç altyapı iyileştirmeleri, şarj cihazları, trafo merkezleri ve akü yedeklemeleri kalıcı olarak durdurulabilir. Su ve ses dalgalarının etkisinden kurtulmuş bir güç aktarma organı için neden yeni bir şey üretelim ki? Fırtına henüz bitmedi. Aslında daha yeni başlıyor. Toyota'nın bir sonraki Tokyo Otomobil Fuarı'nda su motoruyla ilgili tüm detayları kamuoyuna açıklaması bekleniyor. Konsept olarak değil, tam ölçekli üretim takvimleriyle. İlk lansman modelleri ilk olarak altyapı sorunları nedeniyle elektrikli araçların benimsenmesinin geciktiği Asya ve Orta Doğu'da ortaya çıkabilir. Peki ya şimdi bu gecikme kehanet gibi görünüyor? Peki ya Elon Musk şimdiye kadar sessiz kaldı? Ne bir tweet, ne bir görsel, ne de bir basın toplantısı. Dogecoin'den derin devlet komplolarına kadar her dünya olayına yorum yapan adam, Tesla'nın tüm misyonunu geçersiz kılabilecek motor hakkında tek kelime etmedi. İçeriden gelen bilgiler Cybertruck üretim yükseltmelerinin incelemeye kadar sessizce dondurulduğunu söylüyor. Ancak diğer otomobil üreticileri beklemiyor. Detroit ve Seul'den gelen sızıntılar acil durum toplantılarının çoktan başladığını ve bazı şirketlerin su bazlı tahrik sistemine geçiş yapmak için hükümetten kurtarma paketi talep ettiğini gösteriyor. Toyota'ya gelince hız kesmiyorlar. Geçtiğimiz hafta Japonya Ekonomi Bakanlığı'na sessizce bir yol haritası sunuldu. Hedef mi iki bin yirmi yedi yılına kadar yılda bir milyon su motoru. Bu bildiğimiz şekliyle elektriğin sonu değil, tüm küresel otomotiv endüstrisi için bir sıfırlama düğmesi. Detroit'ten Dubai'ye şarj kablolarından kobalt madenlerine kadar her şey artık pamuk ipliğine bağlı. Devrim televizyondan yayınlanmayacak. Bir anahtar çevirme ve bir su sıçratmayla gerçekleşecek. Eğer bu sadece bir başlangıçsa bundan sonrasını kaçırmak istemezsiniz. O halde abone olun ve şok dalgasının önünde olun.